Suç duyurusu yapıldığında kişi suçun mağduru kendi ise, mesela kendisine karşı bir cinsel saldırıda bulunulmuşsa veya kişi yaralanmışsa, öldürmeye teşebbüs edilmişse elbette ki burada biz suç duyurusunda bulunduğumuz zaman kimliğimiz tespit edilir. Dosyada buna ilişkin doktor raporu veya diğer belgeler eklenir ve orada biz suçtan zarar gören olduğumuz için orada kimliğimiz belli olur. Ama biz suçun mağduru değil de e, işlenmiş herhangi bir suçu ihbar ediyorsak bu takdirde de gene e, kimlik bilgilerimizi soruşturma ve kovuşturma organları alırlar. Gerektiğinde ilave bir bilgi bize gerekiyorsa. Ama biz kimliğimizin gizli tutulmasını istersek ve bunu gizli tutmayı gerektirecek, karşı tarafın savunma hakkını kısıtlamayacak gerekçeleri de açıklarsak bu gizli tutma işi en azından soruşturma aşamasında mümkün olabilecektir. İnsanlar hiçbir tehdide veya suça maruz kalmadıkları hakkı halde başkasını suçlamış olabilirler. Olabilir ki efendim gerçekten böyle bir tehdide maruz kalıyordur ama korktuğu için kimliğinin açıklanmasını istemiyordur. İşte bu somut olayın özellikleri soruşturma organına, savcılık makamına, polise anlatılarak kimliğimizin muayyen bir ölçüde gizli tutulması istenebilir. Ama e, prensip olarak savunma hakkını kısıtlamamak açısından kimliğimizin karşı tarafa ulaşması söz konusu olacaktır. Ekstra bir tehlike mevcutsa bu belirtilerek bu yönde tedbir alınması soruşturma organından istenebilir.